Evet, Erdem amcanızın kendi yaptığı fil düdüğüyle sizlerle birlikteyiz.
Evet, fil düdüğü ya da diğer adıyla benim verdiğim ismiyle ıslık yüzüğüyle karşınızdayız. Çünkü sevgili izleyiciler biliyorsunuz bazı dostlarımız özellikle minimal dimaken ergenlik dönemi öncesi ellerini babalarından öğrendiği şekilde de rezalet bir biçimde ağızlarına sokmak suretiyle ıslık çalar ve bununla hava atarak övünürler. Fakat birçok dostumuz da bu şekilde, mesela ben böyle ıslık çalamayız. E, O yüzden de bunun bir çözümü olmalı.
Babaları tarafından e, yürü git sen benim oğlum değilsin denen işte Erdem amcanız gibi dostlarınız böyle başka şeyler yapmaya çalışırlar ama olmaz.
Evet. E, fakat artık buna bir çözüm geliştirdim sevgili izleyiciler. İşte ıslık yüzüklerimiz. Artık e, ıslık çalarken siz de rahatlıkla elinizi ağzınıza sokabileceksiniz. <laughs> Bu biraz e, ince, bu da kalın.
Evet, yani yeşil kalın, kırmızı ince notalardan gidiyor affedersiniz.
<laughs> Evet.
O yüzükleri sen slide yüzüğü de olarak da kullanabilirsin. Ay diye slide eder mi sence?
Ama o slide'da biraz şey olur. Hayır, biraz takılır, tutar ve bir süre sonra da yırtılmak suretiyle barnağımızı şişirir.
Niye yırtılsın canım?
Yani sonuçta bu e, poliüretan bir dostumuz. <laughs>
Bastırmayacaksın o kadar ama sen şu an parmaklarının nasıl koktuğunun muhtemelen farkında değilsin.
Evet. Neyse, önemli değil. Nasılsa çıkarmayacağım. Artık yüzüklerim hep elimde olacak sevgili izleyiciler.
Evet. Bir de o elindeki balonların felaket plastik kokusu şu önemli değil. Çünkü önümüzde çok daha önemli bir plastik kokusu var.
<laughs> Evet. Asıl plastik burada sevgili izleyiciler. <laughs>
Zira e, yıllarca felaket e, ne yağ belli olmayan zeytinyağıyla trans yağını karıştırdım. Biraz da motor yağı vardı. Pahalı ama kodum diyen kardeşlerimizin gross marketlerde sattıkları. Haldun'un da bize dört tane civarında, yani altı tane miydi neydi o e, yendi. Bir de yanında bize bakın bunu göndermiş.
Evet, gerçekten harika bir gönderide bulunmuş.
Evet, sponsorumuzun isteği üzerine şunu belirtmek istiyorum. Haldun her türlü sulu yemeğin yanında yarım ekmek gönderiyor.
Evet, yani su bile alsanız yanında yarım ekmek geliyor. Çünkü Haldun için içinde sıvı olan her şey bir sulu yemek sevgili izleyiciler.
Evet, şu garip yağ e, ekmeğimizi bandırabileceğimizi de zanıyor olabilir.
E, ayrıca sevgili izleyiciler, yani böyle görüntüsüne baktığımız zaman bu içerisindeki e, kırmızı ve e, sevgili jalapeno dediğimiz yeşil biberin e, yaklaşık bin dokuz yüz seksen altı mahsulü olduğunu e, <laughs> görüyoruz ki e, pek çok izleyicimizden daha yaşlılar.
Şöyle hemen bakalım.
Sen öyle düşünmüyor musun Cenk'ciğim?
Ben de öyle düşünüyorum. Bunları e, tabii ki domates sanan maalesef bazı tıfıl dostlarımız var. Bunlar domates değil, kiraz biber.
Evet, yani e, niye kiraz biber denmiş? Halbuki e, böyle küçük domateslere cherry domates deniyor. Buna niye kiraz biber deniyor?
E, cherry pepper dense ne olur?
Ama yani doma-, evet, domatesin içini boşaltıp e, kalan kabukları bu şekilde e, şey yapıp içine lor tıkmak ayrı bir beceri olacağı için o zaman laf etmezdik.
Sen et.
Ama bunu e, şey yapmak çok zor. Şu akan şeyin felaketi ayrı bir konu.
Ama e, domatesin de biliyorsunuz dolması yapılıyor. Fakat içerisine e, bildiğimiz Biber Dolm dediğimiz dostumuzun içerisine doldurulan et ve pirinç e, diyarı dolduruluyor ki çok severiz. E, özellikle Biber'lı olanını severiz sevgili izleyiciler.
Evet ve buna mesela biber dolması denecek yere e, peynir dolgulu e, biber bilmem nesi, kiraz biber falan gibi isimler verilmesi peyniri aşağılamaktan başka bir işe yaramıyor affedersiniz.
Evet, çünkü e, içerisindeki peynir de değil sevgili izleyiciler. Yani peynirin en e, dandriz yakınzi hali dediğimiz lor e, peyniri.
Lore yani bir R P G oyununda e, ya da buna bağlı bir oyunda e, karakterlere ait bilgi dediğimiz.
E, lor peyniri sanılanın aksine bir yerli üretim değildir sevgili izleyiciler. Laurel Hardy tarafından e, bulunmuştur ve kısaca lor denildikten sonra yetmişli yıllarda ülkemizde icat edilmiştir.
Evet. Şimdi e, tadım aşamasına gelirsek eğer ben şu şekilde hafiften ölmüş olan e, böylesi bir şeyin yenmesine karşıyım ama içerisine birazcık lor tırtıklamak suretiyle belki acaba mı?
Yani bunun can çekişme hali. Yani şöyle bir durum da var bir de, yani şimdi bunu tatmak için de olduğu gibi löngürdek diye hepsini ağzımıza atmamız lazım.
Evet.
Kesilmez, biçilmez.
Bunların önemli olan kısmı zaten yenmesinin tek sebebi acı olmasıdır. Bir de yıllarca o garip yağda beklettiğiniz zaman lor bile acı hale gelmiş. Tek kurtarır o, yoksa e, kimse bulaşmaz affedersiniz.
Evet, yani acılığı olmasa hayatta yemeyiz adlı söylemin e, buradan ortaya yola çıktığı anlaşılıyor.
Evet. Bunun bir de bir başka bir eğlencesi vardır. O da şudur ki e, yeme yarışı yaparsınız. Yani ben bir tane yedim, hadi ben de yedim. Şimdi ikinciler, hadi bakalım ikincide yiyoruz diyerek acı yarışmasında da heyecanlı dakikalar yaşanabilir.
Evet, yani e, bunun hiçbir zaman dışındaki e, Biber'ı yeme isteği e, oluşmayacak. Yani kimse o kadar acıkmayacağı için <laughs> içindeki loru kim önce bitirecek yarışması yapılabilir.
Boşuna aslında evet. Yani şöyle bir şey yapılabilir. Yani lor adlı peynirimizi güzelce küçük köfteler haline getirip üzerine zeytinyağı ve de e, pul biberi yapıştırdığımız zaman yememiz çok daha mantıklı olur.
Lor köftesi.
Yani buradaki sevgili kiraz biber harcanıyor affedersiniz.
Evet, yani bu kiraz biberin içerisine dolduracağımızda lorun üstüne direkt biberi, e, isotu boca edelim Allah kahretmesin diyorsun.
Yapıştıralım gitsin. Evet, ama o kadar da onunla şey yaptın ki aslında bakın şöyle yenecek işte.
Ah, inanamıyorum, gerçekten büyük cesaret. Çok mu güzel? Nefis mi?
Kötü değil. Şimdi bu kiraz biber dolması daha az acı. Jalapeno'daki biraz daha acıdır. Bir de en ohanzi olan daha başka bir yeşil biber vardır.
Buna dolma dememiz caiz midir Cenk'ciğim? Hmm, hmm, Hmm.
Yani yıllarca o garip sıvıda beklemesine rağmen <clears throat> kendisi yenebiliyor, affedersiniz.
Evet, yani bu biberin e, kalitelisin, e, kaliteli olmasından ortaya çıkıyor. Çünkü böyle bir biberin, yani böyle kiraz biber dostumuzu zaten yetiştirmek yaygın ve kolay olmadığı için kalitesizini bulmak da çok zordur sevgili izleyiciler.
Güzel bir bilgi verildiği gibime geldi ama çoğunu dinlemedim. Çünkü acının verdiği şeyle hafiften şır şır şuralardan su damlıyordu, affedersiniz.
O zaman şu yeşil olan dostumuzu da e, gömümse de bakalım acı ile aran nasıl görelim Cenk'ciğim. Geçen bölümümüzde o e, kürünşeyi yiyordun.
Aa, bana artistlik yaptın.
E, şey kürünşesini.
Kürünşe candır, ben daha sonra bitirdim zaten.
Ne kürünşesiydi o?
Deniz kurunşesi. Ama su kürünşesi de olabilir.
Ha, deniz kürünşesi.
İlla deniz olmasına gerek yok.
<laughs> Evet. Yeme, yemeyecek misin şu yeşili? Bunu ye.
Yemeyeceğim, sen ye. Onu ben yerim, yeşili sen ye.
Hayır, yeşili sen yiyeceksen ben bunu yiyeceğim.
Ne alaka?
Eğer sen bunu yiyeceksen ben yemeyeceğim. Çünkü yeşil bana çok acı gelir.
Yemeyeceğim. O zaman, o zaman ikisini de yemeyeceğiz.
<laughs> Ben yiyeceğim sevgili izleyiciler ama siz görmeyeceksiniz. Ee, sevgili kaydımız biter bitmez hemen kırmızıya saldıracağım. Çünkü aksi takdirde Cenk amcanız onu gömüldeyecek.
Evet, bir de e, yanında ekmeği de yiyebiliriz belki. Yani Haldun boşu boşuna göndermemiştir diye düşünüyorum.
Ekmeği bunun yanında böyle banarak yemek mi, yoksa hani bunu alıp yarım ekmek gönderdiğine göre şunun arasına doldururlar şimdi, oh mis gibi yerler falan gibi mi düşünmüştür?
E, ya da hani yedikten sonra ekmeksiz ekmeksiz yemeyin, acısını alsın, e, ekmek atın gibisinden bir şeydir o.
Ee, olabilir. Bu arada sevgili izleyiciler, içerisine peynir doldurulan e, tek dolma bu e, dostlarımızdır. Bunun dışında içerisinde e, yani hiçbir dolmanın içine peynir doldurulmaz ama peynir daha çok yufkaların içerisine doldurulmak suretiyle e, böhrenk dediğimiz dostumuzda kullanılır.
Evet. Yani kap şeklindeki bir takım sebzelere maalesef kendisi doldurulmuyor ama yufkayı e, bir rulo yapıp içerisine konmak akla geliyor, affedersiniz.
Aslında e, be, e, biber dolmasını mesela niye peynirli yapmıyoruz? Peynirli biber dolması.
Mis.
Ne kadar güzel olur, öyle değil mi Cenk'ciğim?
Ama işte onu kese kese yenmez ki o.
Belki vegan dostlarımız, vege, vegeteryan e, dostlarımız öyle tercih edebilirler.
Vegan.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.